Herkese hayırlı günler olsun. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Yepyeni bir tarif, mutlaka deneyin, güzel bir lezzet oldu. Öncelikle malzemelerimiz yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı nişasta, üç tepeleme çorba kaşığı nişasta, üç torba, üç tepeleme çorba kaşığı da pudra şekeri, üç su bardağı da unumuz var. Üzeri içinde çok az çoko kremimiz var. Margarinimizi ve sıvı, yağ, sıvı yağımızı bir kaba alıyoruz. Pudra şekerini ilave ediyorum. Nişastamı ilave ediyorum. üç çorba kaşığı nişasta ve üç, üç çorba kaşığı pudra şekeri. bir çay bardağı Hindistan cevizi. Güzelce bu beşli karışımı kaşık yardımıyla ya da elinizle güzelce karıştırıyoruz. Elinizle de karıştırabilirsiniz. Bu arada beğeni ve takiplerinizi bekliyorum. Beğeni ve takipleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Sonradan seslendirme yapıyorum. Kusurlarımı affedin. Güzelce yoğuruyoruz. Yoğurdukça yağımız eridi. Güzel bir kıvam aldı. üç su bardağı unumu da ilave ederekten kurabiye hamurunu hazırlıyoruz. Hamurumu yoğurdum. Güzelce elimizle şekil veriyoruz hamurumuzu yoğurduktan sonra. Bardakla bu şekilde şekil veriyoruz. Mutlaka deneyin. Çok güzel bir kurabiye tarifi oldu. Şekli de çok güzel oldu. Görüldüğü üzere bakın, elimizle beze haline getiriyoruz ve bardakla şekil veriyoruz.
Ee, yüz elli derecede bu şekilde pişene kadar bir yarım saat kadar pişiriyoruz ve üzeri içinde evde bulunan çiko kremimizden eritip bandırarak servise hale, hazır hale getiriyoruz. Ee, çikolata da alabilirsiniz. Yoksa evdeki çiko kreminizi de kullanabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Ee, bu çiko kremin üzerine de bandırdığımızın üzerine de tekrardan Hindistan cevizi sürebilirsiniz. Gerek görürsünüz. Ama içinde olduğu için biz sürmedik. Fındık fıstık da kullanabilirsiniz ayrıca. Ne varsa evde. Bakın bunu da ayrıca e, fındığa, fıstığa ya da Hindistan cevizi bandırabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Güzel bir tarif oldu. Herkese hayırlı günler olsun arkadaşlar.